Move like snake, like snake, move like snake, like snake, move like snake, like snake, move like snake. Hello, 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 Jasminelerrr, Jasmine ve Sugar Show me how the bad girl play. Neyse, hoş geldiniz kanalıma. Bugün ay bir terledim, spordan geldim. Dedim ki hemen size bir video çekeyim çünkü neden olmasın. Biliyorsunuz ki geçenlerde otuz üç kiloya düştüm ve herkes sürekli sormaya başladı, otuz üç kiloya nasıl düştün? İşte öleceksin falan filan gibi şeyler. Anoreksiya olacaksın falan dediler. Yani anoreksiya olmadım diyemem. Şeyden oldum. <laughs> Hayır, olmadım anoreksiya. O kadar sağlıksız durmadım. Şimdiden söyleyeyim, boyum bir yetmiş dokuz, bir seksen neredeyse. Kilom otuz üç. Buradan bunu gururla söylüyorum. Sağlıksız diyen var, sağlıklı diyen var, yakışmış diyen var, yakışmamış diyen var. İncecik belime rağmen, incecik bacaklarıma rağmen her şeyi söyleyen var. Ama merak edilenler için ve ısrarlar üzerine soruları yanıtlamaya geldim. Makyajsızım ama but I don't care. Makyajsız da kendimi güzel bulduğum için bu videoyu makyajsız ve doğal çekmek istedim. Sıfır makyaj. <clears throat> Öncelikle bu kilo muhabbeti nasıl açıldı ondan bahsedeyim. Birincisi, kilo vermek istiyorsanız <clears throat> kesinlikle kanalımda olan Mika çayına bakmanız gerek. Çünkü benim bu kilo verme sürecim, otuz üçe düşme sürecim üç hafta sürdü. üç hafta sonra elliden otuz üçe düşmüştüm. Ee, ilk kırk beşlere falan düştüm zaten. Ay kilo verdim, çayı bırakayım dedim. Sonra işte bu diyeceğim şeyleri yaptım. Önce bilmiyorsanız kanalımda e, Mika çayı diye bir kür var. E, evde gayet basit malzemelerle hazırlayacağınız bir kür. İzlersiniz videoyu. Onu hazırlayıp içiyorsunuz düzenli. Öncelikle ben onu içtim. Onu içtikten sonra işte dediğim gibi kırk beşe falan düştükten sonra e, ben tenis oynuyordum eskiden onuncu sınıfta ve tenis oynamak biliyorsunuz ki vücudu şekillendiriyor. Neyse işte ben adaya taşındım geri, Beşiktaş'tan buraya falan filan derken adada da yürümeye ve spor yapmaya çok başladım. Birincisi ilk söyleyeceğim çaydan sonra her gün sabah uyandığımda kahvaltıdan sonra bir saatlik bir spor rutinim vardı. Ama bu nasıl bir spor? Öyle bantlarla, pilates toplarıyla olan sporlar değil, basit egzersiz hareketleri. Bacak açma, yani esnekliğimi devam ettirebilmek için. İşte ne denir? Kol uzatma, havaya kalma, belini gerdirme gibi bir saatlik gerilme, öyle söyleyeyim. Pek sporda sayılmaz. Bunu yapıyordum.
E, düzenli yapıyordum ve mesela nasıl diyeyim biliyor musun? Pazartesi işte sabahı on tane gerdirme yaptıysam salı günü yirmi tane geriyordum. İşte çarşamba otuz tane geriyordum ve gün be gün açıyordum. Sürekli bacak açıyordum böyle. Sonra zaten esnekliğimi sürekli taktığım için bacak açmayı çok yapıyordum. Ee, dediğim gibi bunun için yani ben otuz kilo olmak istiyorum veya işte dediğim gibi bayağı düşmek istiyorum, belimi ipince yapmak istiyorum, vücudumu şekillendirmek istiyorum derseniz birincisi sabahları uyandığınızda böyle basit egzersizler yapmanız gerek. İkincisi e, dans ediyorum arkadaşlar. Böyle bildiğiniz deli dumrul gibi. Zaten odamı bilenler bilir, sürekli yayın açtığımdan videolarımda falan. Odamda iki tane kocaman ayna var. Bu aynaların nedeni dans etmek ve kendimi sürekli görebilmek, vücudumda neler değişiyor falan. Sürekli aynanın köşesine geçip dans ediyorum bayağı. Ama şey yapmıyorum yani, oha bugün dans etmeliyim falan demiyorum. İşte bir gün ediyorsam bir gün etmiyorum veya işte gün içinde iki üç kere ediyorum. Mod, modum gel, modum. Modum geldikçe işte moodum. Sürekli dans edip duruyorum aynanın karşısında. İşte spor dalıyla uğraşan bir arkadaşım var, diyetisyen, Mika kürün, Mika kürünü de yaparken onunla konuşmuştuk. O mesela dansın bu tür şeylerde çok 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 fazla işe yaradığını söyledi ki dansçı arkadaşım var Hilal, biliyorsunuz. Kızı beni böyle bildiğiniz kum saati. Dans etmek vücudu çok iyi şekillendiriyor. Size kesinlikle öneririm. Bunun için önereceğim bir program var mı? Just Dance falan kullanabilirsiniz ya alabilirseniz. Veya işte bazı application'lar var. Onları da belki aşağıya linklerini bırakırım. Ee, onun dışında işte spor yapıyordum, dans ediyordum. Şimdi gelelim beslenme konusuna. Hareket konusu bu kadardı. Bunların dışında pek öyle bir hareketim falan yoktu. Bir de yürüyüş yapıyordum günlük işte. Ama onu da dediğim gibi dans kadar şey yapmıyordum. Yani spor kadar her sabah yapmıyordum. İşte moodum gelirse. Bir gün işte canım sıkılıyor, yürüyorum böyle yol boyu falan. Kısa kısa yürüyüşler. Bu da çok işe yarıyor ve yemekten sonra falan yapması daha tatlı olur. Ah, but I don't care. I'm bitch, hello Jasmine. <laughs> Onun dışında şöyle söyleyeyim, beslenme olarak ben bunu denedim. Bazılarınıza saçma gelebilir ama ben artık çok mantıklı buluyorum. Çünkü kendimde denedim ve oldu. Bazıları da yok be ne alakası var falan diyebilir. Arkadaşlar Mika kürünü yaptığında biliyorsunuz ki ishal yapıyor. Yani bayağı bir de sıçıyorsunuz. Harıl harıl sıçıyorsunuz. Yani ne varsa gün boyu yediğiniz her şeyi at- attırıyor çay size ve terletiyor. Ve ben ev yemekleri yemediğim sürece kilo almadığımı fark ettim. Bildiğiniz ev yemeği yemeyince kilo almıyordum. O yüzden abur cubur yemeye başladım. Dedim ki bir hafta deneyeyim bakalım ne olacak. Sadece gün içinde abur cubur yiyordum. Yemek yemiyordum akşam yemeği falan. Cips yiyordum, çikolata yiyordum, işte kek yiyordum falan yiyordum. Ama bunları abartmayarak tabii. Mesela ne yapıyorum? Bir paket cips yiyordum günde. Ama akşam yemeği yemiyordum. İşte o cipsler falan bana akşam yemeğini arattırmıyordu.
Neyse işte akşam yemeklerini kesmeye ve ev yemeklerini kesmeye başlayınca o pilavlar, işte kuru fasulyeler, yeşil fasulyeler ne varsa ev yemeği düşünebiliriz. Her şeyi kesmeye başlayınca ve abur cuburla beslenince ve o çayı içince her şeyi çıkartıyorduk ya, tabii yemiyoruz hiçbir şey. Bir baktım kilo vermeye başladım. Bayağı bir abur cuburlar kilo aldırmıyor. Ev yemekleri kilo aldırıyordu bana. Ve dedim ki okey, bir hafta boyunca böyle devam edeyim. Yine ikinci hafta abur cubur yemeye devam edeyim. Ve yemeği tamamen keseyim, akşam yemeklerini. Yaptım ve işe yaradı arkadaşlar. Ben onun sayesinde rahat yedi buçuk kilo falan vermişimdir o derece. Ev yemeklerini kesmiştim otuz üç kiloya düşmek için. Daha sonra bir diğer önereceğim yeme içme konusunda günde altı yedi litre su içiyorum arkadaşlar. Mesela şöyle, ama size söyleyeyim, şu jelatinlerini çıkarın şişelerinizin. Ben şişemi şu jelatinini çıkartıyorum. Böyle çıplak şişe haline geliyor. Bu bir buçuk litrelik bu. Günde bu şişeden yedi sekiz tane bitiriyorum mesela. Ama ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu bir program yaparak değil veya bunu zorlayarak değil. Diyelim ki koyuyorum başucuma, şişe sürekli gözümün önünde. İşte yayın yapıyorum, hop içiyorum. İşte bir şey alacağım, hop içiyorum. Ders yapıyorum, hop içiyorum. Yani sürekli böyle bir saat, bir saatte bir, yarım saatte bir, on dakikada bir, on beş dakikada bir vücudum susuzlukta su içiyorum. Suyu kesinlikle göz önünde bulundurun. Çok işe yarıyor. Sürekli su içiyorum. Daha sonra otuz üç kiloya düştüm. İşte sağlığından olmadığın gibi şeyler, olmadığın gibi şeyler geldi. Ee, zaten TikTok'taki o videomdan sonra otuz üç kiloma düştüğümü insanlar gördükten ve şöyle kemiklerimin artık belli olduğunu fark edince insanlar bana Mika çok zayıfladın, öleceksin, İrem Derici gibi olacaksın gibi şaka maka öyle şeyler söylediler. Ve bir tane videoda elimi titrediğini falan gördüler. Bu el titremesi o kilodan değil arkadaşlar. Benim genetik, her şeyde böyle elim titrer. Veya işte bazı şeyler yaptığımızda biliyorsunuz el titremesi oluyor bende genelde bazı şeyler <laughs> yaptığımda. Ondan dolayı pek kilodan dolayı değil yani. Yani derseniz ki ölecek misin, ay şey, sağlıksız oldum falan. Yani arkadaşlar bu kadar da sağlıklı yaşamaya odaklanmayın bence. Bana deseniz ki sağlıklı mı yaşamak istersin, güzel vücutlu mu yaşamak istersin? Güzel vücutlu yaşamak isterim derim şaka maka. Yani bu kadar da sağlık sağlık diye tutturmanıza gerek yok bence. otuz üç kiloya düşünce wow bir sağlıksız olmuyorsunuz, kusura bakmayın. Sadece kontrol halinde olmalısınız. Yani bilinçli olmalısınız, öyle söyleyeyim. Her şeyin bilincinde olmalısınız. Neyse işte otuz üç kiloya düştüm. Böyle sağlıksızsın falan filan gibi şeyler gelmeye başladı. Yani söyleyeyim, sağlıksız mıydım? Yok, gayet sağlıklıydım. Her işimi yapıyordum e, falan filan. Sadece şöyle bir şey yaşanıyor hafifinden. Bir kan düşüklüğü yaşıyorsunuz. Yani kanınızın, kadın, kanınızda bir düşme yaşanıyor. Ama bunu da zaten kırmızı et tüketerek veya işte falan filan yiyerek yapabiliyorsunuz kilo almadan. Yani o kadar da kanınız düştü, öleceğiz, aman Allah'ım bayılacağım gibi şeyler olmuyor. Yani toparlıyorsunuz bir şekilde.
Ve su içme konusunda önereceğim bir diğer şey de şöyle büyük bardaklarda için arkadaşlar. Küçük küçük bardaklara sularınızı koymayın. Dediğim gibi şeffaf şişede büyük bardak. Buna koyuyorsun, içiyorsun gün içinde. Bir de suyunuzu kendi vücudunuzda nasıl seviyorsanız öyle doldurmaya çalışın. Mesela çok soğuk değil, çok ılık değil. Sen su içmekten nasıl zevk alıyorsun? Önce bunu sor bir kendine. İşte ben suyu içince şöyle zevk alıyorum. Çünkü bazıları işte Miko o kadar suyu nasıl içiyorsun? Benim midem bulanıyor, içemiyorum gün içinde. Bu bir problem. Bunun için doktora gidin derim. Çünkü su içememek, sudan midesi bulanan insan ya bir problem yaşıyor demektir. Benim için öyle değil. Marka olarak Saka'yı öneriyorum. Saka'nın pH'i daha yüksek ve daha bazik bir su. Bazik olayını biliyorsunuz. Asitik bazik yani kimya dersi görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bazik sular her zaman vücut için daha iyidir ve daha iyi bir tat oluşturur. Daha işlevlidir vücutta. O yüzden Saka'nın pH'i sekiz nokta dokuz diye biliyorum. Hatırlamıyorsam yanlış hatırlayabilirim. Zaten şu içtiğimde Saka. Sudan, su içmekten zevk almaya başlıyorsunuz. Bayağı böyle lıkır lıkır. Sanki nasıl diyeyim, kolayı seversiniz ya, kola içiyormuş gibi hissettiriyor. Mesela ben Coca-Cola içmeyi çok severdim. Ee, şimdi mesela koladan çok su içiyorum artık. Çünkü su zevkim kola zevkimi bastırmaya başladı. Artık böyle vücudum suyu kola içiyormuşum gibi yerine koyuyor. Artık hareket konusunda bir diğer söyleyeceğim şey, derseniz ki bacaklarım çok kalın, işte egzersiz yapıyorum e, falan filan, kan dolaşımım yavaş, varislerim var. Bisiklet sürüyorum arkadaşlar ben. Günde mesela ne kadar bisiklet sürüyorum biliyor musun? on on beş dakika. Zaten storylerimden falan illaki görüyorsunuzdur. Bisikletleyim, yürüyorum. Yani gün içinde hareketliyim, hareketsiz değilim. Mesela okey, kitap mı okuyorsun? Otur yere abi, aç bacaklarını şöyle. Böyle salla geriye doğru. Sürekli böyle salla. Sonra, sonuçta kitap okuyorsun, ödev yapıyorsun. Bacaklarını salla. Bu bacaklarınızın o kan dolaşımını açmanıza neden oluyor. O varislerin yok olmasını, daha fazla bacaklarınızın incelmesini, güzel gözükmesini. Ya bana ayağa kalkayım göstereyim. İşte bacaklarım nasıl bu kadar ince falan filan diyorsunuz. Nasıl bu kadar güzel? <laughs> Nasıl bu kadar formda duruyor falan. Çünkü dediğim gibi yani gün içinde evde otursam bile, kitap okusam bile, gereksiz bir şeyler yapsam bile bir sürekli bacağım hareket halindedir benim. Geri böyle yüzüstü yatarım, aşağı sırtıma doğru böyle getirir götürürüm ay- ayağımı. Çünkü niye yatarak dursun ki? Ayağımı hareket ettiririm. Bir de bir diğer önereceğim şey, bu şey o kadar çok işe yarıyor ki. Bak evde diyelim ki boşsunuz, elinizde bir kitap. Bakın hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yatın böyle, yat bildiğin yat yatağına veya her neyse. Buraya düz duvar bulun. Bacaklarınızı kaldırın ve düz duvara böyle tersine dayayın. Ee, ayaklarınız yukarıya gelecek şekilde, aşağıya bakacak şekilde bacaklarınız aşağıda dursun ve bir yarım saat bekleyin öyle. Çünkü ne olmuş oluyor biliyor musunuz? Kan dolaşımınızı aşağıya çevirmiş oluyorsunuz. Bu sefer buradaki o kalın bacaklar ne oluyor? İncelmeye başlıyor. Kan dolaşımı geriye dönüyor, dönüyor, dönüyor. Buralar neden ince ayaklarımız? Çünkü biz gün içinde hep sürekli ayaktayız ve kan hep aşağıya doğru dönüyor. Ama böyle yaptığınızda kan bu sefer tam ters dönüyor ve buraları da çalıştırmaya başlıyorsunuz.
Hiçbir egzersiz yapmıyorsunuz, hiçbir uğraş yapmıyorsunuz, terlemiyorsunuz, yorulmuyorsunuz. Sadece bacaklarınızı yukarıda tutuyorsunuz böyle. Niye ikide bir su içiyorsanız diyorsanız, su içiyorsun diyorsanız şimdiden su içmeye başlayın. Videoda su içiyorum ki su içme alışkanlığınızı getireyim. Ufak tefek egzersizler yapıyorsunuz. Mika çayına kesinlikle gidip bakıyorsunuz. Aranızda denemek isteyen varsa denesin. Onu içtim yani, o net olacak. O olmazsa zor, söyleyeyim size. Çünkü o yemenizi içmenizi kesinlikle kesiyor. O da işte, işte o bu egzersiz şudur, su içtir, odur budur. Size ufak tefek şeylerimi söyledim. Ya bu basit şeyleri yaparak otuz üç kiloya düşüyorum. Öyle her gün spor yap, koş, hareketler yap, tanrım delirdim. Öyle bir şey yok. Bakın. Görüyor musunuz belimi? Belimi, bacaklarımı ip ince. Her yerim ip ince. Ve bu basit şeyleri yaparak böyle oldu. Benim Instagram'ıma bakın arkadaşlar. Instagram'ımdan böyle şeyler dönüyor zaten. Birçok şeyde canlı yayınlarımdan, storylerimden e, bilgi edinmiş oluyorsunuz. Çünkü story'de de canlıda da her gece rahat, her akşam canlı yayın açıyorum. Ve storylerimde de aşırı aktifim. Gönderide de aynı şekilde. Buraya Instagram'ı bıraktım dediğim gibi. Um, abone ol, beğen, yorum yap falan gibi şeyleri zaten biliyorsunuz. Sizi seviyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Umarım eğlenmişsinizdir. Yine benim tarzımda bir video olsun istedim. Ah göbeğim. O yüzden fazla canınızı sıkmayın. Sağlıklı yaşar, güzel kilo verir ve böyle mükemmel şekilli bir vücuda sahip olabilirsiniz. Öpüyorum ve size diğer videolarımı uğurluyorum. Bye! Hello Jasmine!